Oyunu çekip duruyorsun. Bari bir şey yap be. Va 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 va.
Dediğim ki her şey bende var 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 var.
Elif. Bana bak. Ya. Ama çekiyorum lütfen beni artık.
Ay yüzünün yarısı görünüyor, yarısı görünmüyor.
Ne yapıyor?
Ya. Gözü gözüküyor. Burnuna
Aşkım ben güzelim.
Yüzünün yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor ha.
Sen
Ay.
Evet, en sevdiğim şarkı. Elif güldü bana.
Evet.
Hadi müzik aç.
Lütfen tabii. Ali delirme lütfen. Ali. Ay deli ya.
Hadi voleybol oynayalım.
Ay ben sahilde voleybol oynadım lütfen.
Hadi sahilde voleybol.
Şimdi Ali bak şimdi ben çekim yöntemi buldum. Ben tableti. Ben şimdi tableti çekeyim.
O ne öyle? Aa yırtıldı. Aa.
Ay tamam işte şimdi ben uğraşıyorum böyle.
Çok komik.
Ama çekiyorum yine bu. Aa yırtılmış ısrarla.
Anne ne?
Yapma.
Hayır
Nereden bakayım?
yırtılmamış.
Gitti bu.
Bunu Çınar görsün.
Allah! Erman halay çekme lütfen kamera arkasında. Evet. Bu arada Erman o 7 Pro çekilişi yapıyor Ali.
Evet. Gülümseyen kediyi kazanan Buse oldu. Hayır.
Erol de bizim hesabı. Evet, Erol fanım kendim. Ben çok seviyorum.
Kazanan Hilal 269 187 Dodo'yu kazandı. Sıra şimdi Erva'nın çekilişinde. O
Erman 1 TL'lik çekiliş yapıyor.
Ben uzun zamandır PK'ya girmiyorum. Kimse.
ekmek kedi çekilişi yapıyor. Hadi basketbol oynayalım. Bu da beraber.
Bu aralar herkes benden yani dünyama gelmek istiyor ha.
Bu da Nisan'a girse.
Aa Ervan'ın. Aa Ervan'ın kafası
Nisan'ın değil de benim başıma girdi daha çok.
Şimdi yapma.
<laughs>
Bu da Mehmet'e girsin.
Yüzüme atıyorsun. Nereye gitti lan?
Ali.
Bu da Mehmet'e girsin.
<laughs>
Sen artık görüşürüz.
Söylemeyin olur.
Kanıt var elinizde.
Arkadaşlar şimdi Elif'in çekilişi.
Evet şimdi intihar edeceğim, çekme.
Elif'in çekilişi de açıklandı. Elif şey vermişti.
<laughs>
Bir tane
İntihar etti, çekme.
Çekil çekil.
manifest açın.
Bombastik.
Manifest mi açacaksınız?
Side eye. David'im bombastic.
Manifest falan açmayın. Yerinde dur.
Ali manifest aylardır. Bela duysun.
Hayır. Bunu yayınlayacağım.
Evet, evet.
Yalan atıyorlar.
Manifest. Rüya.
Ha çok çok.
Rüyasında beni arıyor.
<laughs> Al bak dansını bile ediyor.
Biliyor bu arada dansını, kendisi Esin'dir.
Ali bütün şeyler kayda alındı şu an.
Evet, bunu yapacağım.
O ne?
Aman.
Da!
Da.
<laughs>
Özel bir şeyi kayda almadım.
Alabilirsin. Aldın mı?
Hayır. <laughs> Diğer şey yaparken almadım.
Alabilirsin.
Bunu yaparken mi?
Ha. Hayır şey.
Bunu mu? Ali twerk atarken.
Kapattım.
Yok yalandan kapandı ya.
Ya aç ya aç.
Açık kapalı şu an.
Azıcık.
Heh.
Bir şey olmaz.
Aa!
Ben gerçekten zor. Oha duvar çatladı.
Deprem oluyor.
<laughs>
Merhaba.
Kaç.
Şimdi tuvalete gidip tuvalet videosu çekeceğim.
Şimdi manifest açacağız.
Oğlana bak Git. Aa bakın çok güzel. Serkan Serpil. Evet, intihar edeceğim.
Ali Yunus abi, Ali Bey, Ali Bey.
Ay ay çok çirkin çıkıyor. İntihar ediyoruz. Beni çek. Çekme ya da vazgeç.
Dur Ali'yi buradan çekmem lazım.
İntihar ediyorum. Beni çek.
Çekiyorum.
Yanımda hep çiçeklerle gezsem de telefonuma çok eğlenceli gezsem de.
Ali. Ali. Efendim. Video çekiyoruz.
<laughs> Diye çok güzel bir yer yakaladım. <laughs> Ya.
Manifest.
Manifest'i seviyorum ama.
Manifest kaka.
He, az önce öyle demiyordun.
Bu ne? Şarkı değil sana. Şaka yaptım. Bu şarkı Şarkı Beraya.
Beraya. Evet, burada Elif yatıyor. Elif bebe doğdu.
Evet. Hayır, o benim. Bera burada top oynuyor.
Yüzümüzü.
Gel.
Ay.
Bera'nın futbolda mini hareketler. Gel buraya.
Atsana bir topu bana.
Gel.
Geldim.
Gel. Gel.
Topu versene bir. Hakem maçı başlatmadı. Penaltı.
Oh my God.
Penaltı var.
Bilgisayara geldim.
Penaltı. <laughs> Ah, kafamı vurdu.
Erva öldü.
<laughs> Ben niye gülüyorum?
Bu Cemal'e girsin.
Allah Allah.
Ver. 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 Yok.
<laughs>
Ver topu. Yap. Cemal'e girsin.
Diyor.
Geliyor. Evet, şimdi ben kameraman olacağım.
Ben çıkmasam videoda.
Neden?
Dur birkaç kere ama hadi neyse.
Bir şey olmaz. Evet, görüşürüz. Bye.
Yani.
Hayır.
Ali.
Kapattın mı?
Yok.
Kapatmış. Şarkıya aşık.
Kendisi kocaman. <laughs> Gene onlarla geçen.
Alın. Tableti çok kötü çekiyor, haberin olsun.
Sen mi yapıyorsun?
Şimdi çok yakınlaştırdım. Senin yüzünü görüyor.
Çok yakın.
Sadece senin gözünü görüyor.
Sen çok yakınlaştırdığın zaman gözümü görür ve kötü çekiyor. O yüzden kötü çıkıyor. Akıllı.
Erva.
Gel. Kaç. Hop. Ya.
Alın şu.
Ne oldu?
Şarkıyı kapat, şarkıyı kapat.
Bay bay.
Şarkıyı kapat. Hadi.
Kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.